Merhaba dostlar, bugün sizlerle Türk İslam Tarihi ikinci videomuzla birlikteyiz. İlk videomuzda sizlerden Türklerin İslamiyet'le önce komşulukla sonra savaşla, Emeviler dönemindeki savaşlarla ve akabinde Talas Savaşı'yla Türklerin İslamiyet'le tanışmasından bahsetmiştik. Talas Savaşı'nın sonuçlarını konuşmuştuk. Bunlar bizim için çok önemli demiştik. Ayrıca Türklerin İslamiyet'i kabul ediş nedenleri ve bunların sonuçları üzerinde konuşmuştuk. Şimdi bugün sizlerle Türk İslam tarihinde ikinci videomuzla birlikteyiz. Kimlerden bahsedeceğiz? Karahanlılardan bahsedeceğiz. Önemli. Gaznelilerden bahsedeceğiz. Önemli. Ve arkadaşlar Büyük Selçuklara bir giriş yapacağız. Şunu çok net söyleyelim. Türk İslam tarihinde bir soruyu daha ziyade kültür ve medeniyetten bekliyoruz. Evet. Ama bu ÖSYM'nin siyasi tarihten soru sormayacağı anlamına gelmiyor. Yani bir Büyük Selçuklulardan soru sormayacağı anlamına gelmiyor. Efendime söyleyeyim, Karahanlılardan soru sormayacağı, Gaznelilerden soru gelmeyeceği ya da Moğol devletlerinden ya da Mısır'da kurulan Türk devletlerinden, Hindistan'da kurulan Türk devletlerinden soru gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Sadece diyoruz ki çalışmalarımızda önceliği nereye vereceğiz? Kültür ve medeniyete vereceğiz. Ama eğer ki hocam siyasi tarihte soru gelme ihtimali olursa daha ziyade neyin üzerinde duralım dersek ön plana biraz Büyük Selçukları çıkaracağız. Karahanlılar ve Gazneliler her zaman için ben sürpriz soru olarak gelebilirim tarzında karşımıza çıkabilir. Öyle çıkmasa bile bizim figüran devlet dediğimiz, hani test sorularında figüran devlet dediğimiz, figüran işlemler dediğimiz, eylemler dediğimiz bilgiler olarak da karşımıza çıkabilir. Karahanlılar bir doğrudan soru olarak karşımıza çıkmaz da bir başka soru da şık olur mesela, ya da Gazneliler ya da atıyorum işte Çağatay Hanlığı ya da atıyorum Timur Devleti doğrudan başrolü oynamasa bile soruda figüran olarak karşımıza çıkabilir. Hadi gelin o zaman Orta Asya'da kurulan Türk İslam devletleriyle başlayalım. Türk İslam devletleriyle başlayalım ve hemen karşımıza Karahanlılar çıksın. El Hakaniye Devleti olarak da geçiyor. Arkadaşlar Karahanlılar 868 yılında kuruluyorlar. Balasagun'da kurulmuş bir devlettir. Bir Boylar Federasyonu örgütlenmesini Karahanlılar'da da göreceksiniz. Bu İslamiyet öncesi Türklerde görüyorduk ya, boyların bir araya gelmesiyle devletler oluşan, hani Gök Türkler, hani Asya Hunları falan var ya, o tarzda ikili teşkilatlanma bile var Karahanlılar'da arkadaşlar. O yüzden şu net olarak aklıma kazanacak şeylerden birisi, Türklük özelliklerini asla kaybetmiyorlar Karahanlılar. Karahanlılarla ilgili yıllardır tartışılan bir şey. İlk kurulan Türk İslam Devleti mi değil mi? Buna son noktayı 2014 KPSS ÖABT tarih sınavında ÖSYM koydu arkadaşlar. Ve dedi ki ilk Türk İslam Devleti birinci bölümde de işlemiştik. İtil Bulgarlarıdır dedi. Peki dedi ki Karahanlara ne diyelim? Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti de Karahanlardır. Gelin Karahanlıları biraz biraz konuşalım. Bize lazım olduğu kadarıyla konuşalım arkadaşlar. Ne dedik? Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti. Peki kim kurdu? Bilge Kül Kadirhan, Kutluk Bilge Kül Kadirhan tarafından kurulmuştur. Dikkat ederseniz biz devletlerden bahsederken kurucusundan ve en parlak döneminden bahsederiz genel itibariyle. Karahanlarla bu isimleri biraz fazlalaştıracağız. Neden? Bir kere Karahanlılar kurulduğunda Müslüman değiller. O zaman hangi hükümdar döneminde Müslüman oldukları bizim için önemli. İki, Karahanlılar Türk İslam dünyasının ilk medresesini yaptılar. Bu tabii ki bizim için önemli. Semerkant'ta bir medrese yaptı bu adamlar. Bunu kim yaptı? O isim de bizim için önemli arkadaşlar. Resmi dilleri Türkçe, Uygur Türkçesini kullanıyorlar. Hakaniye lehçesine sahipler. Peki Türk devletlerinde bir şey dikkatimizi çekmiştir. İsimler genel itibariyle ya kurucudan gelir ya kurulduğu yerden gelir. Bir de Karahanlı Devleti'nde olduğu gibi devleti kuran sülaleden de alabilir ismini. Karahanlı Devleti ismini kurucu sülalesinden, Kara sülalesinden almıştır. Az önce de bahsettim. Boylar Federasyonu'dur. Çünkü Karluk, Yağma ve Çiğil Türklerinin bir araya gelmesiyle kurulmuş bir devlettir. Biraz önce dedim ki Karahanlılar kurulduğunda Müslüman değildir. Bakın arkadaşlar, tarihte bazı ilkler kafanızı karıştırmasın. Çok ince nüanslar ve ayrıntılar var. Ben ilk Türk İslam Devleti dersem cevabım İtil Bulgarlarıdır. Ben Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti dersem cevabım Karahanlılardır. Ama ben kurulduğunda Müslüman olan ilk Türk Devleti dersem o zaman cevap çok değişir. Tolunoğulları'dır. Onları da göreceğiz Mısır'da kurulan Türk devletleri arkadaşlar. O yüzden tarih dersinde soru çözebilmek için ilk ve en önemli şeylerden birisi Türkçeyi çok doğru bilmek ve anlamak arkadaşlar. İlk Türk İslam Devleti, Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti, kurulduğunda Müslüman olan ilk Türk Devleti, bunların hepsi ayrı ayrı cevaplardır arkadaşlar. Karahanlılar İslamiyet'i Satuk Buğra Han zamanında kabul etmişlerdir. Hatta şöyle söyleyeyim size. Arkadaşlar, Satuk Buğra Han İslamiyet'i kabul ettikten sonra Abdülkerim unvanını almış ve Karahanlıların İslamiyet'e geçişini anlatan Satuk Buğrahan destanı da yine bu hükümdar adına söylenmiş bir destandır. Şöyle bir nüans da aklınızda kalsın. Karahanlıların ilk edebi eseri aslında Satuk Buğrahan destanıdır. Ama size sınavda soruyu şöyle sorarsa, yazarı bilinen ilk edebi eser derse o zaman Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Biligini bileceksiniz. Kültür ve medeniyette bunu size tekrar altını çize çize anlatacağım arkadaşlar. Satuk Buğrahan destanı Karahanlıların hükümdar Buğrahan döneminde İslamiyet'e geçişini anlatmaktadır. Peki Karahanlılarda en parlak dönem Satuk Buğrahan mı? Hayır arkadaşlar. Karahanlılarda en parlak dönem Yusuf Kadir Han dönemidir. Hatta ilginçtir, Gazneli Mahmut dönemine denk gelir ve Yusuf Kadir Han ile Gazneli Mahmut Maveraünnehir Anlaşması'nı imzalayarak Selçukluların lideri Arslan Yabgu'yu birlikte hareket edip esir alırlar ve sonrasında Gazneliler tarafından öldürülür ki bu Selçuklu Devleti'nin doğuşudur aslında arkadaşlar. Balasagun'la kurulduğunu söylemiştik Karahanlı Devleti'nin. Peki Karahanlılar nasıl Müslümanlığı kabul etti? Yani durduk yere bir sabah kalktı da Satuk Buğrahan ben rüyamda gördüm, Müslüman olalım demedi tabii ki. Ya da işte Mars retrosunun geriye kaymasıyla bu dönemde Türkler din değiştirmelidir mutlaka. Astroloji bunu söylüyor. Hadi gelin din değiştirelim demedi. Karahanlıların İslamiyet'i kabul etmesi tamam Satuk Buğrahan tarafından ama Karahanlıların İslamiyet'i öğrenmesinde Samanoğulları'nın ciddi etkisi var arkadaşlar. Samanoğlu tüccarlarının Karahanlarla yaptığı ticari faaliyetler Karahanlıların İslamiyet'i öğrenmesinde ciddi etkendir. Tabi bunun sonucunda Karahanlar İslamiyet'i kabul ediyor. Samanoğullarına bir teşekkür lazım. Bu teşekkürü nasıl ediyoruz? Bizim sevgi anlayışımız biraz farklı, teşekkür anlayışımız biraz farklı. Samanoğullarını teşekkür mahiyetinde yıkıyoruz arkadaşlar. Samanoğulları bir İran devleti, bir Pers, Farsi kökenli bir devlettir ve tarih sahnesinden kendilerine Müslümanlığı öğreten, Müslümanlığı öğrettikleri Karahanlar tarafından silinmişlerdir. İlk medrese ve ilk burslu eğitim, Türk İslam dünyasının ilk medresesi Semerkant, Tabgaç Buğrahan arkadaşlar. Türk İslam dünyasının ilk medresesi ve aynı zamanda ilk burslu eğitimi Tabgaç Buğrahan zamanı. Medreseler ÖSYM'nin sevdiği sorulardan. Neden mi? Bakın danişmentlere ait, Yağbasan Medresesi daha önce sınavda çıkmış. Osmanlılara ait İznik Süleyman Paşa Medresesi daha önce sınavda çıkmış arkadaşlar. Nizamiye Medresesi daha önce sınavda çıkmış. Yani ÖSYM medrese sormayı seviyor. Ve Türk İslam dünyasının ilk medresesi Tabgaç Buğrahan tarafından Semerkant'ta kurulmuş bir medresedir. Milliyetçiler nereden biliyoruz? Abi Türklük özelliklerini hiç kaybetmiyorlar. Dilleriyle kaybetmiyorlar, yaşam biçimleriyle kaybetmiyorlar, hayat felsefeleriyle kaybetmiyorlar, devlet yönetimiyle kaybetmiyorlar. Ne siyasi anlamda, ne sosyal anlamda, ne eğitim anlamında, ne inanç anlamında Türklük özelliklerini <clears throat> hiçbir şekilde kaybetmeyen bir devletten bahsediyoruz Karahanların. Karahanların tek mimari eseri elbette ki medreseler değil arkadaşlar. Kervansaraylar yapıyorlar. Kervansaraylar, yollardaki konaklama merkezleri, ribat adı verilen kervansaraylar görüyoruz Karahanlar'da. Ve klasik bizde ritüel değişmiyor abi. Genelde Türkleri Türklere yıktırıyorlar. Hani yok, vardır ya, Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. O kadar dostuz ki başkasının yıkmasına gönlümüz el vermiyor. Yani üzülüyoruz, birisi yıkacaksa illa biz yıkalım. Ha, Gazneliler Karahanları yıkmıyorlar ama yıkılış sürecine sürüklüyorlar. Gazneli saldırılarıyla zayıflayan Karahanlar bir süre sonra ikiye ayrılacak. Doğu Karahanlılar ve Batı Karahanlılar. Bu şekilde çok tutunamayacak bu devlet. Maalesef ki Doğu Karahanları Karahitaylar, Batı Karahanları ise Harzemşahlar yıkacak arkadaşlar. Ve Karahanlı Devleti tarih sahnesinden bu şekilde çekilecek. Peki sırada kim var? Yine bir ilk diyebiliriz aslında. Neden ilk diyebiliriz? Bakın ilk Türk Devleti, ilk Türk topluluğu için İskitleri söyledik. İlk Türk Devleti için Asya Hun Devleti'ni söyledik. Avrupa'da kurulan ilk Türk Devleti için Avrupa Hun Devleti'ni söyledik. Türk adını kullanan ilk devlet için Göktürkleri söyledik. Yerleşik hayata geçen ilk devlet için Uygurları söyledik. İstanbul'u kuşatan ilk devlet için Avarları söyledik. Ya biz birçok ilkten bahsettik. Mesela ilk Türk İslam Devleti dediğimizde İtil Bulgarlarını söyledik. İslamiyet'i kabul eden ilk topluluğun Karluklar olduğunu, Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti'nin Karahanlar olduğunu söyledik. İlkler önemli, ilk aşk, ilk heyecan değil mi? İlkler önemli arkadaşlar. Burada da var bir ilk. Nedir? İlk Türk İslam İmparatorluğu'dur Gazneliler. İlk Türk İslam nasıl? Şimdi aslında olayın özünde bu Sebüktekin'le Alptekin var ya, Alptekin özellikle o zaman daha Samanoğulları yıkılmamış, Karahanlar bunların tepesine çökmemiş. Samanoğullarının Horasan valisidir Alptekin. Ama İşte böyle yönetimi ele geçirme fantazisi, gücü ele geçirme isteği tutuyor. Horasan valisi Alptigin Samanoğullarına karşı isyan başlatıyor. Bu isyana Samanoğullarının cevabı çok sert olacak ve Alptigin kardeşleriyle beraber Afganistan'ın Gazne şehrine kadar sürülecek. Ve bu Alptigin kardeşi Sebüktegin'le birlikte Gazne İmparatorluğu'nun kurucusu olacak. Hikaye şey gibi, şu eski Türk filmlerinde var ya, bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı hikayesi. İşte o Horasan'da bir araba dayak yiyen Alptigin ve Sebüktegin ilk Türk İslam İmparatorluğu'nu Afganistan'ın Gazne şehrinde kurmayı başaracaklar arkadaşlar. Buradan şunu anlıyorum ki Gazneliler ismini kuruldukları yerden almışlar arkadaşlar. Gazneliler ismini kuruldukları yerden almışlar. İlk Türk İslam İmparatorluğu dedik. En parlak dönem Gazneli Mahmut Sultan unvanını aldı. Neden? Halifeyi kurtardı. Evet arkadaşlar, özellikle 4 halife döneminden sonra halifeliğin bir dini, bir ruhani liderlik sıfatından çıkıp özellikle Emevilerle beraber bir siyasi figür haline gelmesi, bir siyasi güç haline gelmesi Araplarda özellikle Şii-Sünni çatışmasını körüklemiş ve Şiiler halifeliği ele geçirmek için defaten Sünni halifelere saldırmışlardır. Özellikle Abbasiler döneminde ve yine Gazneli Mahmut döneminde Şii Büveyh oğulları halifeliği ele geçirebilmek için Abbasilere saldırınca Gazneli Mahmut halifeyi Büveyh oğullarının elinden kurtarmış ve halife de bu iyiliğin bir nişanesi olarak, bir karşılığı olarak Gazneli Mahmut'a Sultan unvanını vermiş. Gazneli Mahmut Sultan unvanı nedir? İslamiyet'i, Türk devletleri içerisinde, Türkler içerisinde Sultan unvanını kullanan ilk hükümdar Gazneli Mahmut. Geç abicim, bu artık soru değil. Soru şu: Türk İslam devletlerinde padişah unvanını kim kullanmıştır? Al sana Alptigin. Şu artık popülerliğini kaybetti. Nerede o Gazneli Mahmut? İlk sultan unvanı. Abiciğim böyle bir soru yok artık. Yani bunu ilkokul, ortaokul seviyesinde öğrenci biliyor zaten. ÖSYM senin önüne bu kadar kolay bir lokmayı bırakmaz kolay kolay. Burada bir ünvan sorusu gelecekse Gazneli Mahmut'un sultan ünvanı değil, Alptekin'in padişah ünvanı soru olarak gelecektir arkadaşlar. Halifeyi Şii Büveyhoğulları'nın elinden kurtarması ona ilk sultan ünvanını getirmiştir. Gaznelilerde sıkıntı şu, Karahanlılarda olmayan şey şu. Şimdi Karahanlılara bakıyorsunuz, kurulduğu yer Orta Asya, Türklerin yaşadığı bir yer, Balasagun'da kurulmuş. Dolayısıyla halk Türk. Gaznelilere bakıyorsunuz. Avrupa Hun Devleti'ni hatırlayın. Devlet Türk ama halk Türk değil. Aynısını bunlar da yaşıyor. Birçok yerli topluluk var Gazneliler içerisinde. Öyle karışmış ki iş. Mesela Gaznelilerde saray Türkçe konuşuyor. Eyvallah, tamam.
Ordu da Türkçe konuşuyor. Okey. Ama bilim dili Arapça mesela. Halk Arapça konuşuyor. Edebiyat o Farsça. Edebiyat, bu Farisiler dünyayı ciddi etkilemişler kardeşim. Yani adamlar edebiyat konusunda king ya, yani öyle bir şey. Osmanlı'yı dahi etkilediklerini biliyoruz. Osmanlı'yı dahi etkilediklerini biliyoruz Farisilerin ve edebiyat dili de Farsça olarak gelmiş karşımıza. Peki önemli bir isim Firdevsi'nin Şehnamesi ve Utbi'nin Tarihi Yemini. Her iki kitabın ortak noktası ne? Gazneli Mahmut'a hediye edilmiş olması. Firdevsi biraz dilini tutamayanlardan arkadaşlar. Gazneli Mahmut'a hediye ettiği Şehname'de Pers-Turan savaşlarından bahsederken Persleri bir tık daha övünce Türklere karşı Gazneli Mahmut'tan tepki görmüş ve bunun üzerine Gazneli Mahmut'a yazdığı hicivname Firdevsi'nin sonunu getirmiş. Sen koskoca hükümdara alay etmeye kalkarsan bunun sonuçlarına katlanıyor. Utbi akıllanma. Sesini dönemin adamı Utbi arkadaşlar. Çok böyle etliye sütlüye karışmayan bir isim. Sizi ilgilendiren kısmı ne? Utbi'nin tarihi yemini de Firdevsi'nin Şehnamesi de Gazneli Mahmut'a hediye edilmiştir. Peki Sultan Mesud dönemi Gaznelilerde siz tutup Arslan Yabgu'yu öldürdünüz mü? Öldürdünüz. Bunun karşılığında Tuğrul Bey, aslında Büyük Selçuklar'da daha detaylı konuşacağız ama Tuğrul Bey aslında sizde barış istedi. Yani bize dokunmayın dedi ama siz Tuğrul Bey'i sallamadınız. O zaman baskın basanındır demişti Şener Şen, değil mi Şekerpare'de? Ve Tuğrul Bey arka arkaya dinlene dinlene dövdü deriz ya. 1035 Desar'a geliyor, bir dövüyor. Sonra hırsını alamıyor. 1038 Serahs'ta bir daha dövüyor. Tekrar hırsını alamıyor. Nasıl bir psikopata bağlamışsa siz bizi nasıl sallamazsınız? Adamda nasıl bir travma yarattıysa 1040 Gaznelilere karşı Dandanakan Savaşı'nda pert ediyor. Arkadaşlar bazı sorular var çok ilginç. Mesela Dandanakan'la ilgili bir soru var. Diyor ki bir Türk devletinin yıkılış sürecini, bir Türk devletinin kuruluş sürecini başlatan savaş hangisidir? İşte kardeşim Dandanakan Savaşı 1040. Gaznelilerin yıkılış sürecini başlatıyor. Büyük Selçukluların kuruluş sürecini başlatıyor. Diyor ki Gazneliler vurun ulan vurun, ben kolay ölmem. Harbiden de kolay ölmüyor arkadaşlar. 1040 yılında Dandanakan Savaşı'yla yıkılma sürecine giren Gazneliler 147 yıl daha yaşamayı başarıyorlar. Birçok Türk devletinden daha uzun yaşıyorlar arkadaşlar. Ve 1187'de kendi yerli toplulukları Gurlular tarafından içeriden yıkılıyorlar arkadaşlar.
Yani ne diyor Edebali? Hırsız içeridense kapı kilit tutmaz oğul diyordu. Ve Gazneliler dışarıdan değil iç mihraklar tarafından yıkıldılar arkadaşlar. Gaznelilerle ilgili bilmemiz gereken şeyler bunlardan ibaret. Geliyorum Büyük Selçuklara. Siyasi tarihte en fazla sınav sorusu değeri burada. Madem burası siyasi tarihte tabii ki. 1040 Tuğrul Bey'in Nişabur'da hutbe okutmasıyla kurulan, resmi olarak kurulan devlet 1157 yılında yıkılıyor arkadaşlar. Kim bu Selçuklar? Oğuz boyundan geliyorlar. Oğuzlardan geliyorlar. Üç ok kolunun Denizhan bölümünün Kınık boyundan. Osmanlı Kayı, Selçuklar Kınık. Bu Kınıklar önemli arkadaşlar. Safeviler de buradan çıkmış. Yani Kayı ve Kınık boyunun Türk tarihindeki yeri önemlidir. Aslında ismini Selçuk Bey'den alıyor. Selçuk Bey'i Osmanlı'daki Ertuğrul Gazi'ye benzetebilirsiniz. Ama lütfen Diriliş'teki Ertuğrul Gazi ile karıştırmayın arkadaşlar. İkisi arasında ciddi fark var. Selçuk Bey'den sonra Selçukluların hareketlenme zamanı Arslan Yabgu'ya denk geliyor. Ateşli bir delikanlı ve Selçukluların Arslan Yabgu'yla çok fazla büyümesinden çekinen Gazneliler ve Karahanlılar Maveraünnehir Anlaşması'nı imzalayarak Arslan Yabgu'yu tutukluyorlar. Gaznelilere vur diyorsun, öldürüyor. Tutuklu Arslan Yabgu'yu öldürmek ne? İşte sen tutuklu Arslan Yabgu'yu öldürürsen Tuğrul Bey gelir sana bu az önce bahsettiğimiz 3 savaş amcası çünkü Arslan Yabgu Tuğrul Bey ile Çağrı Bey'in amcası arkadaşlar. Tuğrul Bey 1040 Dandanakan Savaşı'nı kazandıktan sonra Nişabur'da okuttuğu hutbeyle devletin resmi kuruluşunu ilan etmiştir. Büyük Selçuklar merkez olarak Osmanlı'da görüyoruz ya Söğüt, Domaniç, İznik, Bursa, İznik, Edirne, İstanbul birçok başkent var ya. Selçuklularda da aslında aynı hikaye var. Nişabur, Rey, İsfahan ve Merv bölgelerini merkez olarak kullanıyorlar. Tuğrul Bey önemli bir isim. Ciddi anlamda önemli bir isim. Nereden biliyorum? 1048 Pasinler Savaşı arkadaşlar. Pasinler Savaşı'nda Bizans Gürcü kuvvetlerini yenerek Bizans'a adeta selam çakıyor. Çak bir selam canım baksana diyor, geliyoruz. Bekleyin. Bu bizim Anadolu'ya gelişimizin ayak sesleri. Ne diyoruz? Bizanslar, Bizanslar duy sesimizi. İşte bu Türklerin ayak sesleri. 1048 Pasinler. Sadece bununla kalmıyor. 1055 Bağdat Seferi. Abbasi halifesini bir kez daha Şii Büveyhoğulları'nın elinden çekip alıyor arkadaşlar. O dönem kim halife? Kayım bin Emrillah. El Muktedir Kayım bin Emrillah. Uzun uzun boşun. Emrillah'ı gördünüz mü yapıştırın cevabı. Şimdi Gazneli Mahmut bu Abbasi halifesini daha önce kurtarmıştı. Bir başka Abbasi halifesini. Okey.
O zaman sultan ünvanı almıştı. Şimdi halife düşünüyor. Diyor ki sana sultan ünvanı basit kaçar. Ben sana Malikül Meşrik ve Magrib diyorum. Af buyur Türkçesine hepiniz biliyorsunuz. Doğu'nun ve Batı'nın sultanı. 7 hilat giydiriyor Tuğrul Bey'e. 7 hilat ne anlama geliyor? Sen dünyadaki 7 büyük bölgenin hakimisin diyor Abbas'a. Gaza bak la. Yani bu adam nasıl gaza gelmesin? Malikül Meşrik ve Magrib, Doğu'nun ve Batı'nın sultanı. Bir de arkadaşlar Rüknud Devle ünvanları var Tuğrul Bey'in. O da nedir? Dinin direği arkadaşlar. Tabii ki Büyük Selçuklar sadece Tuğrul Bey'den ibaret değil. Daha geride Alparslan var, daha geride Melikşah var, Ömer Hayyam var, Nizamül Mülk var, İmam Gazali var, Sencer var, yıkılışın mimarı ya da onun dönemine rastladı diyelim. Adamın da çok günahını almayalım. Bir de tabii ki dünyanın bana göre en karizmatik kötü adamı Hasan Sabbah var. Bir sonraki videomuzda bunlardan bahsedeceğiz. Eğlenceli tarihte bir sonraki videomuzda Büyük Selçuklu Devleti ile sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.